Evet Ottomanika severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün enteresan mevzularla sizlerleyim. Bugün size güzel bir müzik aletini tanıtacağım. Bugün size akordiyonu tanıtacağım. Ee, küçüklükten beri ben hep akordiyonu seyrederdim. Gerek işte folklor oynarken bize çalarlardı. Ee, hem Artvin yöresinde hem de e, Kafkas'ta çalarlardı. Ve ben böyle amcalara bakardım, işte ilginç bir müzik aleti, elektrikle çalışmıyor. Burada garip düğmeleri var, burada tuşlar var. Burada işte bilmem bir tane piyano benzeri bir şey var. Adam işte onu böyle körüklüyor falan filan. Ne ilginç derdim. Gün geldi, ben de o müzik aletini aldım ve size anlatmak istiyorum. Bu arada e, ne alaka diyeceksiniz. E, güzel bir haberim var. Evleniyorum. <laughs> Tabii ki de evlenmiyorum şu anda ama e, geçenlerde Ramazan videosundan hatırlayanlar olacak. Hande'miz evlendi. Handeciğimin çiçeğini de ben tuttum. E, bu da bana yol açmış oldu. Onlara da bu vesileyle mutluluklar diliyorum. Şimdi evet, akordiyonum burada arkadaşlar. Bu arada şimdi e, her yaptığım videonun altında böyle negatif bir tayfa var. O öyle mi tutulur, bu böyle mi yapılır, bu böyle mi okunur? Yahu arkadaşım, ya iyisini yap ya da çeneni kes. Ben akordeon virtüözü değilim. Bu videoyu neden yaptığımı da size söyleyeyim. Bakın, ben akordeon almadan önce e, YouTube'a baktım ve hani alınabilecek nasıl bir akordeon alabilirim diye merak ettim. Birkaç üstad hariç çok detaylı bir video yok. Ben biraz daha amatör ruhuyla çekilmiş bir video aradım. E, bulamadım. Varsa lütfen linklerini paylaşın. E, diğer yapanlara da saygım sonsuz, inanılmaz güzel videolar vardı. Zaten onların sayesinde bu akordiyonu seçtim. Şimdi arkadaşlar akordiyonu aldım. Dediğim gibi ben bir virtüöz değilim. Akordeon hakkında her şeyi biliyorum değil. Ama amatör ruhla bunu yapıyorum ve size akordiyonu tanıtacağım. E, fakat Google bilgisi vermeyeceğim. Bilmem kaç senesinde işte Almanya'da yapılmıştır, Rusya'da çalınmıştır, orada itilmiştir, burada kakılmıştır değil mesele. Akordeon nedir? Nasıl alınır? Şimdi akordeon bana göre büyük bir mızıka ve havalı bir piyanodur. Havalı piyanodan kasıt çok böyle hani sükseli, yakışıklı piyano değil. Hava basarak çalınan bir piyanodur. Ee, ben tabirini böyle yapıyorum ve körük sistemiyle çalınıyor. Arkadaşlar şeyin arkasında, akordeonun arkasında iki tane kayış var. Bu kayışları üzerinize takmadan bu akordiyonu kolay kolay ne tutabilirsiniz ne çalabilirsiniz. Çünkü bazı çok daha ağır akordiyonlar var. Onun için akordiyonunuzu sağlam almak için arkadaşlar bunları üzerinize takın. Şimdi bir de burada bir kayış var. Elinizi buraya geçirin. Şimdi size akordiyonun bölümlerini anlatacağım. Bakın bu akordiyonlar e, tabii ki de markalarına göre isim alıyorlar ve e, bandoneonlar var. Akordiyona çok benzer. E, bir tane daha akordiyon cinsi var. Adı aklıma gelince şimdi söyleyeceğim. Onlarda sadece burada tuş var. Yani e, klavye yok. E, şimdi arkadaşlar burası akordiyonun klavye kısmı, yani piyano olan kısmı. Bunlar ses değiştiriciler. E, burada Baslar var. İşte akordiyonlar baslara göre isim alıyor. Mesela bu altmış baslık bir akordeon. Çünkü burada altmış tane tuşu var ve yine ses değiştiricileri burada. Yukarıda ve altında iki tane toka var. Bu tokaları açıyorsun, açıyoruz arkadaşlar ve körük mekanizması harekete geçiyor. Fakat şu anda açamam. Çünkü neden? Hava delikleri açık değil. Akordiyonun aylar sonra keşfettiğim bir özelliği, şurada bir de, şey, tuş var. Bakın bu tuşu bastığınız zaman akordiyonun içine hava doldurabiliyorsunuz. Yoksa bakın akordiyonun içine hava dolunca körüğüne bastığınızda e, ne ses çıkar ne hava çıkar. Havayı çıkartmak için bu tuşa basıp havanın ve sesin çıkmasına yardımcı oluyorsunuz. Çok fazla iterseniz körük patlar arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Şimdi burası ana müziği. Yani bakın ne yaptım? Buradan ritim verdim. Hani valsleri hatırlayın. Buradan ana müziği verirken buradan da ritimleri diyelim. Bastır onların adı ama ritimleri veriyoruz. Peki bu tuşlar ne işe yarıyor? Şimdi bu akordiyonun içini açtığımız zaman göreceğiz. Bal peteği gibi burada üç sıra ses düzeneği var. Bakın zaten bunların üzerinde küçük resimler de var. üç tane ses düzeneği, bu en alttaki bir taneyi çalıştırıyor. O da bize kalın ses veriyor. Bakın. Ve tekli ses. Çoklu ses değil. İkincisi en alt ve bir üstünü çalıştırıyor. Çift ses veriyor. Biraz daha ince de katarak. Hem kalın hem de inceyi katarak veriyor. Ortadaki tuş üç sesi aynı anda. Orta, kalın ve ince ses. Bakın. Çift ince ve tek ince. Yani bakın. Bunun gibi. Aynı şekilde buradaki tuşlar da arkadaşlar. Onlar da ses değiştirmeye yarıyor. Yani ince, kalın, e, tekli ve çoklu sesler olarak ben size açıklayayım. Dediğim gibi akordiyonda bir de şurada bir hava e, indirme ve doldurma tuşu diyeyim size. Tabii ki de bunların isimleri var tek tek ama hani sıfırdan başlayan arkadaşlar için ben bunu anlatıyorum. Şimdi akordiyoncuya gittik. Nasıl bir akordeon alacağım? Hocamız da yok. Kendi başımıza bir akordeon alacağız. Akordiyonda dikkat edilmesi gereken şeyler şunlardır. Bir kere tabii ki de dışının hasarlı olmayışı. Fakat her tuşu arkadaşlar alacaksınız. Bir yarım saat isteyeceksiniz. Kenara çekeceksiniz. İlk önce birinci tuşa basacaksınız ve içeri dışarı, içeri dışarı, içeri dışarı.
Yaptınız diyelim. Bütün tuşları tek e, şeyle, düğmeyle denediniz. Sonra ikinci düğmeye geçtiniz. Kusura bakmayın, akordeon böyle alınır. Bakın, özellikle çoklu seslerde eğer üç ses dışarıya, tek ses içeriye veriyorsa akordiyonda bir bozukluk vardır. Genelde şu anda satılan akordiyonların çoğu arkadaşlar ikinci el. Çok dikkat edin alırken ve tuşların takılıp takılmamasına, yani eğer çalabiliyorsa, bakın mesela bu bir hata. Gördünüz mü? Tuşu mesela ben şimdi akordiyonumu tanıdığım için şurada taktırıyorum mesela. Bu bir hata. Eğer ki böyle sürekli takılan bir e, bas sistemi ya da çalmayan tuş sistemi varsa, çünkü arkadaşlar içeri dışarı yapmak zorundayız ki hem içerideki düdüğün hem dışarıdaki düdüğün sağlıklı çalışıp çalışmadığını fark etmemiz için. Onun için bize bir yarım saat lazım akordiyonla. Ve bakın mesela buradan e, bastırdığımız, çok bastırmadan yoksa körüğü patlatırsınız. Kendi kendine çok hızlı, e, hiçbir tuşa basmadan körük hareket ediyor mu? Bu körükte delik var demek. Mesela bırakın kendi kendine. Bakın belki bu hata olabilir fakat ben akordiyonumu böyle seçtim. Şimdi ben bu akordiyonu nasıl aldım, kaça aldım onu anlatayım. Şimdi fiyatları yedi bin lira ile on iki bin lira arası. iki bin yirmi senesindeyiz. Ee, tam ortaları e, iki bin yirmi senesinin yaz aylarındayız. Zaten cayır cayır yanıyor ortalık. Ben de terden bunu aldım. Fakat ben bu akordiyona e, ilk önce iki bin beş yüz lira istendiğini öğrendim. Gittim biraz pazarlık yaptım. E, büyük bir kısmını indirdim. Fakat arkadaşlar bana dediler ki bunun dört tane tuşunda sıkıntı var. Bu dört tuşta sıkıntı var fakat bunu yaptırabilirsin. İyi dedim. Sen bana bu fiyata, şu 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 fiyata verir misin? Veririm. Ben parasını verdim, aldım. Bunu bir tane usta buldum, ustaya götürdüm ve yaptırdım. Şu anda akordeon taş gibi. Yani diyelim ben atıyorum bin beş yüz liraya aldığım bu akordiyona ya da iki bin liraya aldığım bu akordiyona yüz elli, iki yüz, üç yüz lira masraf ederek üzerine katladım ve akordeon yepyeniymişçesine hem ses verir oldu hem de kullanışlı bir hale geldi. Evet. Akordiyonun dışıyla alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Bu arada baslar, bas sisteminden çok kısa bahsedeceğim. Çünkü bas sistemi karışık. Tam olarak ben de bilmiyorum. Dediğim gibi ben virtüöz değilim. Bakın. Bu, ben hatırlarsanız Ottomanika Marşı diye bir şey yazmıştım. Size onu çalayım. Az çok fikriniz olsun. Hem burası nasıl kullanılıyor hem burası. Dediğim gibi virtüöz değilim. Ukalalık yapacak arkadaşlar gidip başka yerde yapsınlar.
Arkadaşlar ben bunu kendi kendime öğrendim. Bu şarkıyı kendim yazdım. Tabii ki de sözleri var ama sesim kötü olduğu için söylemiyorum. Ve hem bas sistemini hem burasını size anlatmak için böyle bir video çektim. Şimdi bakalım akordeonun içinde neler var. Şimdi arkadaşlar akordiyonun çivisi yok. Dünyanın bile çivisi çıktı, akordiyonun çivisi yok. Şimdi burada küçük böyle topçuklar var. Bu topçukları gördüğünüz gibi çok basit birkaç hamleyle çekerek çıkartıyorsunuz. Şimdi ben bunları çıkartayım, birazdan size göstereyim. Konuşmamın başında demiştim ki bu bir e, büyük bir mızıka ve havalı bir piyanodur. Bakın arkadaşlar, içi aynı bal peteği gibi. Bu hava buradaki düdükleri harekete geçiriyor ve düdüklerden de sesler çıkıyor. Tabii ki de şu anda hava basıncı içinde olmadığı için ses çıkartmayacak fakat bakın körüğü de bu. Körüğünü de size göstereyim. Şimdi şu aşağıya alalım. Bakın körük bu. Ve bu sürekli içine hava pompalayarak bu seslerin çıkmasını sağlıyor. Yine içinde de iki tane kovan gibi düdük mekanizması var. Sanıyorum bunlar da yine basların düdük mekanizması arkadaşlar. İşte akordeon içi hep merak etmiştim. Hep ben bunu yapmak için aslında akordiyonu biraz da aldım. İçini merak ettiğim için aldım. Ve size de içini şu anda gösteriyorum. Evet. Arkadaşlar bu benim kişisel merakımdı. Akordiyonun içinde ne olduğunu gerçekten çok merak ediyordum. Ve iyi ki de içini açıp sizinle de paylaştım. Tabii ki de ben bunun içini daha önce açtım, baktım ne var ne yok, ee, nasıl çalışır diye. Bu arada söylemediğim son bir yer daha kaldı galiba. Bir tuş daha kaldı. Onu da söyleyeyim. Bakın şurada bir şöyle ne derler buna bilmiyorum. Bir yuvarlak var ve bu yuvarlağı böyle yaptıkça burası gevşiyor. Şöyle yaptıkça burası sıkılıyor. Elinize göre ayarlıyorsunuz. O kadar çok tuşu var ki. Ve arkadaşlar bu arada bunu koyarken akordiyonu her zaman şu şekilde yerleştirin. Çünkü içinde bunun bal mumu var. Ee, Ve içinde kağıtlar var. Çok fazla sıcağa maruz kalmasın, çok fazla darbeye maruz kalmasın. E, bu sebepten dolayı da her zaman akordiyonumuzu, tabii ki tek parça olduğu zaman akordiyonumuzu dik tutuyoruz. Ben şimdi bunu burada kapatıp zamanınızı almayacağım. Biraz sonra kendi kendime kapatacağım ama ondan önce videoyu kapatacağım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu da böyle değişik bir video oldu. Böyle farklı videoların gelmesi için benim çok zengin olmam lazım ki size başka cihazlar da alayım. Özellikle teremin istiyorum. Ee, benim çokça seyredilmem, <laughs> çokça zengin olmam lazım. Ee, sizinle de bu cihazların böyle bağırsaklarına kadar her şeyini paylaşayım. Bunun için beni takip edin, yorum yazın, güzel yorumlar yazın. <laughs> Kötülerini sileceğim hepsini. Güzel yorumlar yazın. Ee, arkadaşlarınıza önerin. Ee, like atın, beğene basın, zile basın, kaçın. Ve hep Ottomanika'da kalın, hep sevgiyle kalın, hep ilginçliklerle kalın. Takipte kalın.